Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Pegasus hissesini inceliyoruz. Borsa yazılımının vermiş olduğu son sinyalle beraber Pegasus hissesi yazılımın ilk hedef noktasına ulaştı. iki yüz yirmi sekiz yazılımdan gelen hedef noktasıydı. Üzerinde de işlem gördüğümüz sürece iki yüz otuz sekiz ve iki yüz kırk dokuz bölgelerinde bir yine hedef noktalarımız var borsa yazılımında. Alış teyitle beraber, işlem açla beraber pozisyon açanlarımız kar marjını yakaladı. Özellikle iki yüz yirmi beş yetmiş desteğimiz var. Bu desteğin altında da işlem görmediğimiz sürece kaçınılmaz bir hedef iki yüz otuz sekizdir. Bu hedef noktasıyla daha önce satış yediği hedef noktası aynıdır arkadaşlar. Yükselmeye devam eden bir Pegasus hissesi var. Yukarı doğru bir hareketlilik içerisinde diyebiliriz. Pegasus hissesi yükselmeye devam ediyor diyebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını kullanmak isteyenler TikTok, Telegram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yazılım içerisinde alış teyit, Golden Cross, alış sinyali, işlem aç, stop noktamız, kar alabileceğimiz üç hedef noktası dahi yazılımda görülmektedir. Destek dirençlerimiz, destek direnç fiyatlarımız, yüzdelik dilimler dahi bu sistem üzerinden görebilirsiniz arkadaşlar. Sisteme sahip olmak isteyenler TikTok ve Telegram'dan ulaşım sağlayabilirsiniz.